Böyle nasıl diyeyim, Mayıs ayının sonuna doğru fındık bahçeme girmesin ahıra girip hayvanlara zehir vermiş amcam. Bir gün zehirleyeceğim diye zaten söylüyordu. Biz de çocuktuk. Anlamıyorduk bunu. Abime demiş hepsini zehirleyeceğim o hayvanları. Ki yoldan başka bir yere hayvanları saptırmazdık. Direkt eve getirirdik. Yolda yokuş olduğu için zikzak gibi yani yol zaten. Hayvanlar sabahleyin bir baktık hepsi ahırda uzanmış. Sabahleyin babam ağızları burunları köpürmüş. Babam çok akıllı zeki bir insandı. Hayvanların zehirlendiğini anladı. Ahırın kapısını açık bulduk. Dışarıdan kapalı bırakıyorduk. Kapı açık. İnkar da etmedi daha sonra zaten zehirlediğini söyledi. Çoluğun çocuğun açlıktan ölsün diye zehirledim diye de söyledi amcamız. Babamın amcası. Babam derin bir kuyu kazdı. Hiç unutmuyorum onu. dokuz on yaşlarında falan ancaymışımdır. Onları kuyuya gömdü ve onlara kireç döktü üstünden aşağıda. Hayvanların üç beş tane hayvanı öyle kuyuya gömdü babam. Ayrı ayrı kuyulara işte. Gömdü onları. Yapacak bir şey yok. Köpek mepek yiyip de zehirlenmesin diye. Ne yapacak amcası hiçbir şey yapamadı tabii babam hiçbir şey demedi amcam. Sonra babam gitti köylerde evler yaptığı yerlere hayvan satan var mı? Akşama bir inek aldı geldi bize. Sonra kapıyı içeriden kilitledik. Ahırın kapısını ki dışarıdan kimse açamasın diye. Tabii ki biz olan oldu bize. Ahırı sıyırdı babam oralara zehir olmuştur diye. Yani büyük bir iş çıktı ama zavallı babam hiç biz Allah nur içinde yatsın hiçbir zaman yorulmazdı sanki. Sıyırdı ahırda ne var ne yok. Attı. Beton değildi ahırlarımız. Kazel ile örterdik hayvanların kafalarını. Bunu sıyırdı attı ahırdan. Yeniden gazel serdi. Yeni ineğe koydu buraya. Çok şükür bizi aç bırakmadı. Karnımızı hep doyurdu da meslek üzerine bizi hiç düşünmediler zaten. Bizler tabii ki büyüdük. Annem yani hayvanları zehirleyene kadar daha önce ben üç aylık bebekken de anneme ölsün e, Ahmet'in karısı diyeyim babamın halası e, yanındaki diyelim ki ona hizmet eden kişiye annem dokuz ayken üç aylık bahçeye gidiyor çalışmaya. Anneme arkadan taş vurduruyor. Annem yedi sene beş ay o taşın vermiş olduğu darbeyle hiç iyi olamadı. yedi sene beş aydan sonra annem Samsun'a ameliyata götürdü babam. Oradaki doktora götürdü. Hep Giresun'a götürmedi. Hiçbir fayda görmedi. Çalıştığını hep doktorlara verirdi babam.
Hep ağlardık annemiz ölmesin diye. Onun gibi bize yetim kalmayalım diye, çocukluk değil mi? Hep dualar ederdik. Küçücük ellerimizi açıp götürdü babam. Annem o zaman Samsun'daki doğum evinin başhekimi Orhan Develioğlu annemi rahimin üstünde ur var diyerekten, o zaman çok çok böyle operasyonlar şeyler yok zaten. Öyle muayeneyle annemi ameliyat ediyor ve öyle bir ur alıyor annemden. dört beş kilo kadar. Daha sonra da zaten hayvanları zehirledi amcası da. Yani bu şekilde uğraşılan bir yerde durduk. Niye oradan göçümüzü alıp da başka bir yere gitmemişiz diye hep kendi kendime düşünürüm. Herhalde onun için galiba ben e, Samsun'a evlendim. on iki buçuk yıl Samsun'da durdum. Sonra Bursa'ya taşındım. Bursa'dan Kuşadası'na kadar taşındım yani. Böyle Evliya Çelebi gibi gezdim. Taşı anneme vuran halamın yanında ona hizmet eden Ahmet Kuş diye birisi vuruyor. Tabii o da sonradan inkar etmiyor vurduğunu. Babamın halasının vurdurtturduğunu söylüyor. Hem babamın halası hem babamın dayısının hanımı oluyor halası. Değiş tokuş babaannemler. O yüzden çocukluğumuz hep kabus gibi yaşayaraktan, kurnaz olmaktan, dikkat etmekten, hayatımızın ileride ne olacağını hiç düşünmeden yaşadık. Hep böyle çoluk çocuğumuzu da aynı o şekilde yaptık yani büyütürken. Belki yanlışlıklarımız çoktur ama tabii bunları annem, babam bizi böyle yetiştirdi. Namus otta yaprakta bitmez, kendinizi koruyun. Şundan kötülük gelir, bundan kötülük gelir ama siz kötülük yapmayın. Kimsenin meyvesini elinizi uzatmayın. Yerde dahil bulsanız, birinde yara çıksa e, suyu, fındıkları, kışın fındık olmaz. Fındıkları, kuru fındıkları suyun içine atarlardı, yaralara sürerlerdi. Suyun içinde kaynatırlardı. O suyla o insanı yıkarlardı. O fındık içinde, o fındığı bizim yolumuza atarlardı. Alıp toplayıp yiyelim. Ahmet'in çocukları çoktur, yaralar onlarda çıksın diye. Allah'a da çok şükürler olsun. Bize hiç öyle bir kötü bir şey çıkmadı. Şükür olsun Allah'ıma. Tembih çok tutardık. Annemiz babamız değnekleri, fındık çubuklarını, kabuklarını yüzerlerdi, soyarlardı. E, onu soydukları zaman e, alabula soyarlardı, böyle şekil verirlerdi ona, çok güzel. O şekilli çubuklara yaralardaki kanları sürerlerdi, bizim yolumuza koyarlardı. Hayvan kovarken o çubukları alalım da elimize o kan bulaşsın, o yaralar bize çıksın diye. Biz annemizin babamızın sözünü yaptığımız için annem babam ne derse tutardık. Öyle çubukları görürdük, heves etsek de bile almazdık. Annem, e, annem beni emzirirken beşikte Şimdi evimiz Arpaguzu denen bir yer var. Orada babam kendi anasından düşen hakkını almış. Değmen Üstü diye bir yerimiz var. Değmen Yanı diye. Orada. Annem oraya beşikle geldiği zaman artık ben, ben mesela yirmi dört Nisan'da doğmuşum. Demek ki güz. Annem, ben üç aylıkmışım çünkü. Güzün. Annemler oradan öteberi toplamaya gelmiş. Mısırlarımı topluyor. Mısırlar fırına atılır köyde. Yeşil fasulye fırına atarsın. Herhalde onları toplamaya geliyor. Çocuğumu emzirim de diyor. Öyle toplayayım diyor. Bayağı bir uzaktan geldiği için. Bir de baksa ki anneme taş atılıyor. İlk attığı taş anneme vuruyor. Ama annem ona yedi tane taş atıyor. Ya o erkek adam olduğu için tabii ona bir şey yapmıyor. Ama annem o taştan loksa sayıldığı için rahimin üstündeki bir damarını eziyor. Bu ezilen yerde annemin yediklerinden beslenen bir kavun büyüklüğünde, üç dört kilo kavun büyüklüğünde bir ur oluyor. Annem onu kimse tabii bilmiyor. Nereye götürse doktora babam bilemiyorlar da annem yedi sene beş ay çekti onu ve o arkamdan ikiz oluyor. Benim dört sene sonra ikiz kız kardeşlerim oluyor. Daha sonra erkek kardeşim oluyor Nuri denen. Bu elinde iki buçuk yaşındayken annem ameliyata giriyor. Ameliyat ediliyor yani annem. Düşün. O, o kadar sene çekiyor annem onu. Birim bana bıçağı karnımı keseceğim dediği zaman ağladıklarımızı çok iyi biliyorum. Annem kendini kesecek diye korkardı. O kadar kötü sancıları vardı. Babam davacı olmuyor. Çünkü o insan da gariban bir insan. Onun da çol çocuğu var diyeyim. Babam davacı olmuyor. Dürüst olduğu için ama ötekisi halası olduğu için babam ona hiçbir şey yapamıyor. Niye yaptın bunu diyor. Dağılsın yuvan diye yaptım diyor halası. Çok çekti. Ee, hala çok zengin idi ama evlatları hep hayırsız oldu. Allah yapana Cenab-ı Allah da yapıyor ama tabii ki bizim o gözyaşlarımızı halam yüz yaşını geçip öldü. El ayağına almayı bir atellik bir ayakkabısı bulamadı. Yine anacığım aldı ona. Babam istemez de alsın ama anam alırdı. Ne diyeyim çok hangi birini anlatsam ki çocukluğumdan.